Evet, e, AK Parti Merkez Efendi Belediye Başkan Aday Adayı Sayın Adem Oklu stüdyoda konuğumuz. Aslında biz program öncesinde hani e, yoğun da bir çalışma temposu sürdürüyor Sayın Oklu. Onu değerlendiriyorduk. Az sonra da soracağız sorularımızı. E, efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nurcan Hanım. İyi akşamlar.
E, yoğun anladığımız kadarıyla değil mi? Bülten arasında da haberi izlerken e, değerlendirdik ama ben yine size de soracağım. Ne yapıyorsunuz şu sıralar?
Evet.
Özellikle çalışmalarınızı nereye yoğunlaştırdınız? Stratejik olarak belirlediğiniz noktalar var mı? E, nasıl geçiyor genelde çalışmalar bir gün? Öyle sorayım.
Evet, bir gün nasıl geçiyor?
Hı hı. Çünkü siyasetin o yoğunluğuna girdiniz artık.
Malum malum otuz Ekim günü biz e, aday adaylığımızı açıkladık.
Hı hı.
Memuriyet görevimizden istifa etip aday adaylığımızı açıkladık ve temayülü kadarki bir süreç vardı. Temayülü kadarki süreç bir sekiz dokuz günlük süreçte yapılması gereken şuydu. E, partimizin yönetim kurulu üyeleriyle e, birebir görüşmeye çalıştık. Tabii ki zaman darlığından hepsine ulaşamadım ama telefonla ulaştık. Ziyaretler gerçekleştirdik birebir. Tabii bu bize büyük bir tecrübe oldu. Yani şunu gördük ki e, kimle olursa olsun mutlaka yüz yüze konuşmak gerekiyor.
Hı hı.
Bütün yani kalp sıcaklığıyla, böyle yüz mimikleriyle, yani iki taraf birbirinin enerjisini karşılık hissetmeleri diye düşünüyorum. Tabii e, böyle bir yoğun bir çalışmamız oldu. Yaklaşık yüz yetmiş dokuz arkadaşımız oy kullandı. Tabii her birine gönlüm arzu ediyor ki birebir ziyaret edeyim, evinde, iş yerinde bir sohbet edeyim. Biz onları tanıyalım, onlar bize tanısın diye e, arzu ettim ama e, yetişemediklerim oldu. İnşallah bu hafta o yetişemediklerim arkadaşlarımıza birebir gene ziyaret edeceğim. Yani e, iş yerinde, evinde ziyaret edeceğim inşallah.
Hı hı.
Sohbet edeceğiz. E, bu hafta öyle geçti. Biliyorsunuz e, cumartesi günü temayül yoklaması yapıldı. Merkez Efendi için söylüyorum, ilimiz için söylüyorum. Çok güzel bir şölen havasında oldu. bin dört yüze yakın partimizin temsilcileri, il başkanımız, milletvekillerimiz, ilçe başkanlarımız, meclis üyelerimiz, belediye meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, mahalle başkanlarımız, gençlik kollarımız, kadın kollarımız, herkes geldi, oylarını kullandılar.
Hı hı.
Gönüllerinde kim onlara yer ettiyse oylarını verdiler. E, çok güzel bir seçim atmosferi oldu. E, biz de tanıdık, bütün dostlarımızı gördük. Hepsini bir arada böyle siyasetin içinde olan dostlarımızı hepsini aynı anda görmüyorduk.
Hı hı.
Denizin her ilçesinden, köyünden arkadaşlarımız geldiler. Bize tebrik ettiler, memnuniyetlerini dile getirdiler.
Peki siyaset nasıl? Onu sorayım size. Çünkü siz hani tamam daha önce hani İl Genel Meclisi'ndeydiniz ama bu kez birebir artık e, baş aktör olarak çünkü siyasetin içindesiniz.
Ee, evet. Tabii. Evet. Şimdi ben daha önce siyasetin içinde tamamen karşılıksız bir hizmet olarak içindeydim.
Nasıl değerlendirdiniz? Evet, öyleydi. Hı hı.
Yani milletvekillerimiz, il başkanı, il genel meclis başkanı, il genel meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, ilçe başkanı, biz hep sürekli diyalog içindeydik. Yani bir ilçede problem var, Adem Bey şöyle bir sıkıntı var, hemen bize aktarırlar. Biz elimizden geldik, onları yapmaya çalışırdık. Böyle bir ortam vardı. Ee, bizim yabancı olmadığımız, yani sistem arasındaki ilişkilere ve bu sistemin nasıl yürüdüğünü hemen hemen bildiğimizi zannediyor idik. E, tabii ki şimdiki pozisyonda çok farklı bir durum var. Siz e, beğenilmek isteniyorsunuz.
Hı hı.
Yani e, Partileriniz tarafından, vatandaşlarınız tarafından insanların size güvenmesi gerekiyor, beğenmesi gerekiyor, size destek olması gerekiyor, oy vermesi gerekiyor. Bunu talep etmek gerekiyor. Bu da bizim en zor becerdiğimiz bir iş. Yani siz gideceksiniz bir vatandaşımıza, bir hemşehrimize, bir partilimize, ya bana destek olun, bana oy verin. Yani e, bu çok zor bir şey. Bana göre çok zor bir şey.
Zor mu geliyor? Hı hı.
Çok zor bir şey. Niye çok zor bir şey? Yani siz zaten olduğunuz gibi bir adamsınız. Karşınızdaki vatandaşımıza, partilimize bizi zaten biliyor. Yani o bilip dururken ve karar belliyken ben şimdi ondan sen bana destek ol yani ve bize oy ver. Nasıl diyeceksin yani? Bu çok zor bir şey. Yani insanın ins, tabii yok.
Diyor musunuz peki? Diyorsunuz tabii yani siyasette.
Ben şöyle yani hiç kimseye gidip de bana oy verin diye asla demedim.
Hı hı. Hı hı.
Sadece dedim ki bir tanışıyoruz, bir gönül dostluğu oluşturuyoruz. Böyle bir yola çıktık. Dualarınızı, desteklerinizi bekliyoruz. Böyle yuvarlamaya çalışıyoruz. Yani bir şey talep etmek, istemek, illa yönlendirmek asla doğru değil.
Hı hı.
Ben şunu biliyorum ki bizim insanımız, bizim hemşehrilerimiz neyin ne olduğunu biliyor. Çok net.
Siyasetin en zor kısmı bu mu geldi size?
Benim bana en zor kısmı o geldi. Yani bana oy verin, bana destek olun. Yani ben şöyle yapacağım veya ben böyle yapacağım. Bu bana en zor gelen kısmı bu. Ben şöyle bir şey tavır sergiledim. İnsanlarımız beni bilsinler. Nasıl konuşuyorum? Konuştum bir güven veriyor mu? Bu işe layık mıyım diye insanların bunu kendisini görmesi lazım. Ben diyorum ki biz yirmi sekiz yıldır bu işi yapıyoruz bu ilimizde.
Hı hı.
İlimizin her noktasında, dağında, taşında, köyünde, kasabasında, mahallesinde, okulunda, iş yerinde, duble yolunda, köprüsünde, camisinde, restorasyonunda, tarımında, sulamasında binlerce şükür yapmadığımız hiçbir iş kalmadı. Biz bu işi en iyisini yapıyoruz.
Hı hı.
Bunda hiçbir tereddüt yok. Yani bunu te- mütevazi olmaya gerek yok. Yani Türkiye'de ilk olan bazı projeleri biz imza attık. beş yüz bin dekar arazi kimsenin burnunu kanatmadan, kimsenin hakkını geçirmeden yaptık.
Hı hı.
Restorasyonlar yaptık. Pamukkale'ye biz Türkiye'nin en iyi ören yeri, en iyi yönetilebilir ören yeri, UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yer alan bir yerin gene UNESCO raportörleri tarafından en iyi korunan yer olarak raporların biri aldık. Biz bunu aldık iki bin yedide sıfırdan bir sistem kurduk orada. Yani bizim sistem kurmakta, iş organize etmekte, sistem yönetmekte, karar vermekte, talimat vermekte, sonuç almakta hiçbir tereddütümüz yok.
Peki bu e, yansımış mı vatandaşa? Gittiğiniz yerlerde bunun çalışmalarınızla ilgili e, değerlendirme oluyor mu?
E, tabii, tabii ki, tabii ki yansımış, yansımış değerlendirim oluyor. Yani biz gittiğimiz yerlerde daha önceki İl Genel, İl Özel İdaresi Genel Sekreterliği görevimizde biz köylerimizi giderdik, otururduk, tek tek talepler alırdık. on dört, on beş, on altı, on yedi tane talep alırdık.
Hı.
Bu taleplerin biz tamamına notumuzu alırdık. Bunu bir plan çerçevesinde belirlerdik ve biz bunların tamamını yapardık.
Hı hı.
Yaptık da yani. Yaptığımızdan dolayı nereye gidersek e, bizim yaptığımız işler karşımıza çıktı. İnsanlarda şu inanç var. E, Adem Bey söz verirse yapar.
Ve ısrarla bizden söz almaya çalışıyorlar. Yani mutlaka diyor ki söz ver. Tabii söz vermek kolay bir şey değil, yani çok zor. Ama biz inandığımız şey, yani şu işi yapacağız dedik mi? Bunun çok örnekler var. Hiç endişe etmeyin. Biz bu işi kesinlikle yaparız dediğimiz her işi yaptık biz. Bundan sonra söylüyoruz. Yani biz bu işi kesinlikle yaparız dedim. Her işi yaparız. Söz veremeyeceğimiz işler nedir? Hukuki gerekçeleriyle yapılmaz bir iştir. Tamam. Ekonomik olarak sıralamayı koyduğumuzda daha zamanı gelecek bir iş vardır. Şu an e, ilimizin ekonomik durumuyla e, ihtiyaçlarımız doğrultusunda sıralamada öncelikler değildir. Daha geridedir. Bunu e, beklemiyoruz ama mutlaka acilen yapılması gereken bir iş olduğunda biz asla ötelemeyiz. Hmm. Bu iş yapılacak dedi mi bizim ekibimiz gece gündüz sabah akşam demez yapar. Ben şunu biliyorum çünkü devlette öğrendim şu var. Devletin ben bunu yapamıyorum. Bunu gücüm yetmiyor. Burada sözüm geçmiyor. Ben buna bir gün sonra yaparım. Üç gün sonra yaparım. Böyle bir şey yok.
Evet.
Şu an Denizli'nin imkanları, muhteşem imkanlarımız var. Sanayisiyle, teknolojisiyle, yetişmiş insan gücü, iklimiyle, havasıyla, yani Denizli'de yirmi dört saat, üç yüz altmış beş gün kış dahil inşaat sektörü devam eder. Böyle bir yapı var. Bir de şöyle bir şey var Denizli'de. iki bin dört yılından beri Nihat Başkanımız Zeybekçi zamanında ve akabinde Osman Zolan Başkanımız da bir yürüyüşe çıkıldı. Yani şehir muazzam bir kabuk değiştirdi. Yani bu il e, sınıf atladı. Bunu ben kendim söylemiyorum. Almanya'dan gelen bir vatandaş, geçen Şirinköy'deydik, o anlatıyor. Ya Adem Bey diyor, siz diyor, anlatıyor, diyor ki bak doğan bir çocuk gözünüzün önünde büyüse büyüdüğünü fark edemezsiniz diyor. Ama biz diyor her iki üç yılda bu ili geldiğimizde diyor, bu il nereden nereye gelmiş diyor.
Hmm.
İnanın bazı benim orman teşkilatından veya da özellerden arkadaşlarım var. dört beş yıl önce Denizli'den geçmiş, altı yıl önce, on yıl önce geçmiş. Bir daha geçince inanamıyor bu şehir ne olmuş diyor.
Bunların sonuçlarını da seçimde alacağız diyorsunuz.
E, tabii inşallah.
Son olarak o zaman hemen birkaç cümleyle değerlendirmemizi alalım.
Böyle bir güzellik var ilimizde. Evet.
Bundan sonra ne yapacaksınız ki yine çalışmalarınız süresince de programlarda bir araya gelip çalışmalarınızı değerlendireceğiz.
Tabii ki. Bundan sonra ne yapacağız?
Ne yapacaksınız? Hemen birkaç cümleyle alalım.
Bundan sonra <laughs> evet. Bundan sonra ne yapacağız? Denizli zaten iki bin dörtten beri muhteşem bir yürüyüş var.
Hı hı.
Yani Denizli'nin e, dünya kenti olması noktasında ciddi bir yürüyüş var. Bunu e, iki dönemdir devam ediyor. Şimdi üçüncü döneme gireceğiz. İnşallah biz bu yürüyüşe daha ileriye götüreceğiz. Çok büyük işler yapıldı. Yani şehrimizin ulaşım noktasında, alt geçitler noktasında, çevre yol noktasında, konut değişim noktasında, okullar noktasında muazzam bir gelişim oldu. Biz bunu daha da hızlandıracağız, daha da hızlandıracağız, daha güzel şeyler yapacağız.
Evet.
Biz zaten sahaya çıktık, mahalle mahalle, ev ev, iş yeri iş yeri, adım adım herkese tek tek ulaşacağız. Neler yapmak istediğimize, aksayan yönlerimiz neler varsa onları tamamen gidermeye, güzel şeylere doğru hep beraber bir umut vereceğiz, bir güven vereceğiz, bir güven tazelemesi yapacağız. iki bin yirmi üçe kadar bir çizgi çizeceğiz. İnşallah onu hep beraber yürüyeceğiz.
Peki, başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz Sayın Oklu.
Sağ olun. Sağ olun.